Motorcu abiden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere kaska intercom nasıl takılacağını anlatacağım. Eski kaskımdan sökeceğim. Yeni kaska transfer edeceğim aslında. Hani hem sökmeyi hem takmayı göstermiş olacağım. Eski kask, yeni kask aldıysanız eski kaskla nasıl dikkatlice sökeriz, takarız o muhabbet. Şimdi hemen eski kasktaki interkomu sökelim. Benim kaskta bir de mikrofon mekanizması da var böyle GoPro vesaire için. O yüzden fazladan kablolar görebilirsiniz. Şaşırmayın. Önce hemen kaskı sökmeye başlıyorum. Bayağı da kirlenmiş, bir yıkamak lazım. Şimdi gördüğünüz gibi ben kabuğun arasına bir sürü kablo sıkıştırmışım. Bunları dikkatlice çıkarmak lazım. Birisi mikrofon, birisi başka bir şey. Kulaklıklarla alakalı. Şimdi önce yan pedleri sökeceğim. Zaten birçok şey dışarı çıkacak kendiliğinden. Şöyle yavaşça sökelim. Kabloyu çekelim. Bunu ne tutuyor? Evet. Air pump mekanizması da var bu kaskta. Yanak pedlerinde hava şeyleri var. Şişiyor. Buradaki pompaya basarak yanakları şişirebiliyoruz. O yüzden ekstra bir şeyler çıktı. Şunları yerine takalım. Bir GoPro için mikrofon da var. Şurada gördüğünüz ortadaki mikrofonu sökeceğim. Bu benim intercomumun mikrofonu. Bayağı güzel. Süngeri kopup düşmüştü. Ben ona ekstradan kendim sünger yapmıştım. Japon yapıştırıcısıyla falan. Biraz sıkıntı yaşatmıştı bize. Bu intercomu alyanla söküyoruz. Şurada bir alyan çıkışı var, girişi var. Şuradan alyanlarla sökmemiz lazım. Kabuğa bayağı sağlam bağlanıyor. Yani öyle rüzgardan etkilenip sallanacak şekilde değil. Alyanları hemen sökelim. Intercom dışarı çıksın. Önü arkası metal. Metal bir parçayla bağlanıyor kaska. Bu yüzden de plastik olanlar gibi böyle sallanma, düşme, kopma, çıkma. Gördüğünüz gibi kabloları yavaşça hafif hafif çekiyorum. Şu kulak pedlerinin orada kulaklıkları var. Onları çıkartacağız. Evet, şöyle biraz uzunmuş kablo. Ben bunu biraz saklamışım, katlamışım. Şuradan birazcık daha. Evet, gördüğünüz gibi. Ha, bu başka kablo. Evet, bu benim mikrofonun kablosuymuş. Bunu atıyorum. Bu intercomla bir ilgisi yok. Evet, gördüğünüz gibi intercomun kablosu şimdi ortaya çıktı. Kulaklığı sökelim. Evet. Kulaklık biraz ince. Diğer intercomlarda daha kalın oluyor. Bununki slim kulaklık. Bu tip böyle az alana sahip kasklarda da gayet kolay kullanılabiliyor. Şimdi içerisine yapıştırdığım bazı şeyler var. Onları da sökeceğim. Bunun arkasında çırt çırt var. Bunu yapıştırdığım yer var. Onu da söküp diğer kaska transfer edeceğim. Onların yapışkanları bozulmaması için en son onları yapacağım. Önce tamamıyla sökmem lazım. Zaten bir yerden söküp başka bir yere yapıştırınca bayağı bir yapışkan özelliğini kaybediyor. Gördüğünüz gibi intercomun mekanizması bu. Kendisi burada takılıp çıkarılabiliyor. Şimdi diğer kaska geçelim. Diğer kask için şu mekanı bir boşaltalım. Önce çene pedini, sonra yanak pedlerini sökelim. Burada da bir mikrofonumuz var. Eski mikrofon.
Evet, yanak pedlerini ayırıyorum. Çat çat çıkıyor. Bu eski mikrofon. Bu eski mikrofonu da değiştireceğim muhtemelen. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum çünkü. Eski GoPro mikrofonum. Yani hatta kessek daha iyi olur. Çok intercom mikrofonum var zaten. Şurada ensede kabloları duruyor. Oha, yapışmış ya kabuğa. Ne kadar şeyse, uzun süredir içinde duruyorsa. Yani bu kaskı da almıştım. 3 ay falan kullandım. Daha kullanmadım. Rafta duruyordu yani. Bayağı tertemiz, gıcır gıcır. Şöyle sökelim. Şimdi evet, öncelikle intercomun hangi bölümde durmasını istiyorsak oraya ayarlamak lazım. Shoei yazısı burada kapanacak böyle ama sanırım şurası gayet uygun. Şekli biraz garip ama kaskın burası eğimli olduğu için biraz ilginç duruyor. Biraz ileri alacağım o yüzden. Tam o eğimin ortasında olsun diye. Evet, şu an tam oldu. Böyle bir kaskın camını indirip kaldırırken bir yere engel olmayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Yani burası iyi gibi. Bu kaskın kulaklık yuvasında böyle ekstra süngerler var ki kulaklık yuvası boşken sizi rahatsız etmesin, rüzgar sesi olmasın diye onları çıkarıyorum. Shoei böyle bir şey düşünmüş, bunları koymuş. Şimdi kulaklık yuvalarını eski kasktan çırt çırtlar için yapıştırma bölümlerini söküp koyacağım. Bunlar genelde çok fazla sökme takmaya gelmiyor ama umarım özellikleri gitmemiştir. Evet, görelim. Evet, galiba bütün özelliği kaybolmuş, yapışmıyor. Buna en iyisi çift taraflı bantla bir takviye yapalım. En azından kulağımın olduğu yerden kulaklık kaymasın. Şöyle, bu malzemenin bu tarafı önemli zaten. Bu buraya yapıştığında çıkmıyor. Bu güzel bir şey. Şimdi şöyle yapacağım. Buna bunu yapıştıracağım. Çift taraflı banta. Etrafında sonra makasla kesemiyorum. Biraz makasla iş yapıyor. Şununla kesme matıyla, bir de falçata vardı bir yerde. Nerede? Burada. Şunu da böyle alacağız. Gereksiz yerlerini temizleyeceğiz. Vallahi 10 numara oldu. Bu kadar tahmin etmiyordum. <laughs> Evet, çift taraflı bant. Şöyle yapalım. Gıcır gıcır. Şöyle intercomun kulaklık yuvasını ortalayalım bunu tam. Görünüyor mu? Umarım görünüyordur.
Vallahi çok tatlı oldu. Gördüğünüz gibi tekrar şöyle kamerayı ayarlayayım. Tekrar yapıştırdık. Yani bayağı uzun süredir kaskın üzerinde takılı olduğu için intercom eski kaskta yeni yapışkanları sökünce direkt yapışkan özelliği gitti. Ama çift taraflı bant işi bayağı kurtardı bizi. Şimdi diğerini de sökeceğim. Evet, gayet şık. Şimdi bunun çenesindeki şu mikrofon, küçücük bir mikrofonu var. Bunu yapıştırmak için de bir alanı var. Onun yapışkanı umarım gitmemiştir. Çenede biraz fazla yapışkan olursa. Evet, gitmemiş çünkü deri bir alana yapıştırmıştım. Çenesi derin, o deri olduğu için bunda da aynı şekilde şöyle tam ortaya. Bu çünkü deride yapışkanını kaybetmiyor ama yapıştıralım. Gayet iyi oldu ya. Onu kurtardık. Şimdi intercom'un hangi kulaklığının kablosu daha uzundu ona bir bakayım. Uzun olanı diğer tarafa, yani şöyle gezdirip içinden buraya koyacağım. Diğerini bu tarafa koyacağım. Bu yakın olanı hemen yapıştırayım hemen. Ortadan kalksın bu. Tam içinde bir kablo kanalı var. Şurada gördüğünüz gibi oraya kabloyu ayarlıyorum. Yani bunun kulaklığın hafif aşağı yukarı oynamasını birazdan ayarlayacağım. Çünkü kaskı kulağınıza taktığınızda tam kulağınızın olduğu yere denk gelmeyebiliyor. Biraz yukarı almak, biraz aşağı kaydırmak gerekebiliyor. Çok küçük mesafe kaydırmak bile duymanızı çok büyük ölçüde etkileyebiliyor. Ona çok dikkat edin. Genelde kulaklıklarda bozukluk var. Kulaklığın sesi az geliyor, sağ yüksek geliyor, sol az geliyor falan muhabbetleri olduğu zaman bu speaker'ın yerini biraz kaydırın. Tam kulağınıza göre ayarlayın. O zaman düzelecektir. Kolay kolay bozulmuyor. Bunların kabloları çok dayanıklı çünkü. Öyle bir tüyo vermiş olayım sizlere. Şuradan içeriden götüreceğim bu kabloyu da muhtemelen. Kaskın arkasında, kabuğun arasında hiç mesafe yok çünkü racing kask olduğu için adamlar hiç yer bırakmamış. Ufak olsun, dar olsun diye. Zaten kafama artık zor oluyor. Kafam da büyümüş olamaz ama bilmiyorum, biraz maske herhalde kalın geliyor. Şimdi şu kaskı, interkomu sıkacağım. Alyanları şöyle takalım. Evet, alyanları sıktık. Şimdi kulaklıkları ve kabloları yerleştirme zamanı. Şimdi şöyle şu gri ve kırmızı, şöyle göstereyim. Gri ve kırmızı bölümün arasından geçireceğim. Çünkü diğer türlü pede sıkışabilir. Takacağım yanak pedlerine şöyle arkaya doğru atalım kabloyu. Arasını aralayalım birazcık. Buradan içeri gönderelim. Çünkü buraya ped gireceği için, yanak pedinin bu plastik parçaları gireceği için sıkıntı olabilir. Aslında şöyle bir muhabbet de var. Ben kameranın şeyini de öyle yapmıştım, kablosunu. Bunların arasından da kablo geçirebiliriz. Öyle bir güzelliği de var. Şimdi şuradan diğer speaker'ı da gönderelim. Tam aynı yerden.
Kablonun fazlalığını bir ense kısmına koyuyorum. Burada süngerden hissetmeyeceğiz zaten bile. Şöyle yapalım. Evet. Mikrofon buradan geliyor. Şuraya bağlanıyor. Bu da yanak pedin içinde durur. Bu taraftan takmaya başlayabilirim artık. Şu şekilde oturtalım. Evet. Gayet şık olacak. Şuraya da takabilirsem. Evet. Bir de bu taraf var. Burası biraz zor olacak çünkü çok kablo var. Şöyle arasına göndereceğim pedin. Kabloları umarım 10 numara olacak burası da. Şöyle araya doğru. Aslında en iyisi şöyle yapayım. Şu kabloları şuraya ayarlayayım. Şurayı ben makasla keseyim. Aynen. Çünkü bir daha sökmem gerekecek. Intercom'un yanlış sökmüşüm, kesmişim ya. Şurayı kesecektim. Neyse. Orayı da keseyim. Şuradan arasından kablo geçireyim. Bunların pek bir manası yok çünkü. Yani bir güvenlikle ilgili bir olayı da yok. O yüzden kesmekte bir mahsur görmüyorum. Vallahi gıcır gıcır oldu. Evet. Pedleri oturtmak biraz zor oldu ama sonunda oturttuk. Yanak pedlerini de bağlayalım. 10 numara oldu. Evet, gördüğünüz gibi interkomu bağladık. Biraz zor oluyor ama oluyor. Olunca da güzel oluyor. Çalıştıralım bakalım.
Hello. Phone connected.
Evet, hemen telefona bağlandı. Interkomumuz da gayet güzel çalıştı. Hatta bir müzik ateşleyelim bakalım nasıl olacak. Vallahi gayet iyi çalıyor. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde interkom bağlantınızı yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da ve Facebook'ta takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.